Hoş geldiniz diyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Holiday Holiday ne demek?
Roblox'tan Fason Nemıs oynayacağız arkadaşlar.
Holiday. Holiday.
Neyse.
Günümüz başlıyor baya.
Şuralara bir yerlere ya da hiç koymam arkadaşlar.
Oy.
Fotoğrafını koyarım ya da hiç koyamam arkadaşlar.
Arkadaşlar kamerayı oynatamıyorum.
Roblox'a girmiyoruz. Giremiyoruz arkadaşlar. Ben bunu durdurmam gerekiyor herhalde.
Arkadaşlar ben yapabilirim. Çok deli.
Şey yapamadım.
Holiday ne demek arkadaşlar? Ben bir kere alabilir miyim?
Arkadaşlar oyun başlamış ve ben şu an daha yeni girdim arkadaşlar. Roblox'a girmedi arkadaşlar. Ben Roblox'a tamamen çıkıp geri girdim ve şimdi geri giriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben böyle Bugün siyah.
Şu an herkes şeyde arkadaşlar. Evet, giriyoruz arkadaşlar.
Bugün siyah günümdeyim.
Ay arkadaşlar. O. Koş Ayşe koş.
Arkadaşlar
Abla sen biliyor musun bunun konusunu, Türkçesini?
hayır, siyah
Şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar gel ben.
Can you?
Hayır ben.
Can you what?
Arkadaşlar güzel güzel arkadaşlar en tatlı gözünü
Arkadaşlar en sevdiğim saçı yaptım.
çok seviyorum.
Bu pembe çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok seviyorum.
Arkadaşlar benim bir tane saçmalığım var ama onu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Aa, çok güzel bir tane şey yüz var işte. <laughs> Seviyorum ben bu yüzü arkadaşlar. Göster bir tane yüz.
Bakın arkadaşlar siyah saçmallık.
Koşu koşu arkadaşlar saçı yap. Saç rengine giriyoruz. <laughs> Tamam, şimdi çekildim.
Hadi.
Arkadaşlar tatlış bir kız yapmaya çalışacağım şimdi.
Evet hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi siyah saçı.
Arkadaşlar bu şapkayı çok seviyorum. Ben de pembe seçtim.
Gel o zaman. Arkadaşlar burada
Herkes neden siyah yapıyor?
turuncu da gidelim.
Ay arkadaşlar çok az kaldı ve ben daha üstünü giymedim, hızlı olmalıyım. Koş koş koş.
Arkadaşlar herkes siyah yapıyor gerçekten. Anlamadım. Acaba siyah giyinme hazırlandığını siyahla giyinmiyor. Evet.
Öyle bir şey olamaz.
Hızlı giyin. Şöyle devam ediyor açılıkta.
Ay çok mu kapalı oldu ya? Hemen çıkartacağım arkadaşlar öte.
Evet arkadaşlar
Çünkü çok bu renklere.
bu arada arkadaşlar her şey dokunması galiba. Arkadaşlar alacağım.
Arkadaşlar bu renk olacak artık, yoksa başka renk yapamadım. Şöyle bakıyorum arkadaşlar.
Çanta görünmüyor. Ayşe o kadar Hep çanta geliyor herhalde.
Ne? Koş koş koş.
Evet.
Arkadaşlar gidip hemen çanta alacağım yoksa yapamayacağım. Ben şey arkadaşlar koş koş koş. Çıkın falan diyor arkadaşlar. Ben şu an koşuyorum. Allah siyah çanta var, onu alabilirsin.
Ya siyahlıktan görünmüyor dedim ya. Ben ne diyorum bu ne diyor Allah'ım ya.
Arkadaşlar şu an iki aksesuar alamıyoruz.
Arkadaşlar son dakikada kıyafetimi değiştirmek istiyorum.
Ben çanta alamayacağım. Koş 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 koş.
Allah'ım sen bana yardım et oğlum. Ne olur ya.
Çok güzel olduk arkadaşlar.
Değiştiremem.
Bence her şeyimiz bitti. Yoksa ben şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Çok güzel oldum bence arkadaşlar. Bitti sıra arkadaşlar.
Arkadaşlar bitti.
Çok güzel oldum bence. Evet arkadaşlar biz neredeyiz?
Arkadaşlar New York'tayız.
New York diyor.
Pardon New York'tayız. Hoş geldiniz sayın seyirciler. Perşembe Güzellik yarışması şova. Bugün en güzel şey giymedim geliyor.
Merhaba merhaba Ruhiler bize el sallıyorlar. Evet ilk kişimiz Unicorn Prince'miş.
Ve Unicorn Fest geliyor.
Aman da aman diyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben sadece üstünü beğenmedim. Onun için 4 vereceğim. Aa 3 vereceğim arkadaşlar. Saçı da çok şey olmuş arkadaşlar, kötü. Next line sen şey geliyor arkadaşlar.
Deli. Deli.
Bence de hiçbir şey uymamış ve kız çantası takmış arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Evet. Geçti ki.
Gerçekten kız çantası mı taktı?
Evet.
Kim geliyor? Aslan Kartal Mahanet Aslan Kartal geliyor.
Evet, arka arkaya gelen bir tane.
Ay ismini ne koymuş biliyor musun? Aslan Kartal.
Aa, pro modelmiş. Çok pro modele benziyor bence.
Bence de teni gelin. Yani o değil de bizi zor takmıyor.
Evet.
Mini gel. Mini 5483 de.
Mini çok tatlı olmuş arkadaşlar. Sadece yüzünü beğenmedim. Ben bunun için 4 vereceğim.
Kız niye takıyor ya? Çocuk kendini kedi yapmış. Bir ver.
Aa!
<laughs> Ben geliyorum.
Seni döveceğim. Bu çok uyumamış gibi bir şey duruyor arkadaşlar.
Değiştirecektim ama yapamadım. 5 5 5 5 5 5.
Ne? Dörtte bitti.
<laughs> Ben sen görürsün, ben sana bir vereceğim.
Tamam. Neden ya? <laughs> Ayarlıyor.
Yenke geliyor, bir yenke. Ne yapayım bir yenke?
Bu ne be?
Zaten bir de.
Arkadaşlar ben bunu hiç sevmedim.
Bir ver. <laughs> Model 50 geliyor mu? Oo. Tamam 5 veririm ama ya.
5 5 5.